Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de İstanbul'da faaliyet gösteren Vals Sanat Merkezi'ne konuk oluyoruz ve karşımızda da Sanat Merkezi'nin kurucusu ve aynı zamanda müzik öğretmeni olan Alper Tunga Burhan Bey yer almakta. Merhabalar Alper Bey, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. iki bin on beş yılında Türk Müziği Konservatuarı Haliç Üniversitesi Yüksek Lisans bölümünü kazandım. Daha sonra iki bin on sekiz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuar Doktora programına başladım. Tabii pandemi araya girdiği için doktora programına devam edemedim.
Vals Sanat Merkezi'nin kuruluş hikayesi nedir?
Vals Sanat Merkezi iki bin on iki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Antalya'da kurulmuştur. iki bin yirmi bir yılında Kadıköy Şubesi açıldı. Yaklaşık bir senedir burada faaliyet göstermekteyiz.
Sanat Merkezi kurmak isteğiniz nereden geldi?
Şöyle ki babam öğretmen, büyük babam da öğretmen, bir eğitimci aileden geliyorum. Eğer ticaretle ilgili bir para kazanmak, ticaret yapmak gerekirse bir eğitim kurumundan para kazanmak istedim. Aynı zamanda bir eğitmen olarak da insanların hayatına dokunmak için sanatı ve kültür faaliyetlerini insanlara ulaştırmak amacıyla bu kurumu açtım.
Sanat Merkezi'nde yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Vals Sanat Merkezi eğitim sektöründe faaliyet göstermiş genç, dinamik ve tecrübeli öğretmenlerden oluşmaktadır. Türkiye'de müzik, resim, dans ve tiyatro alanlarında derin bir boşluğu doldurmak amacıyla açılmış olan kurumumuzda eğitim faaliyetlerine katılabilir ve hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Vals Sanat Merkezimizde üç yaştan itibaren bazı branşlarda eğitim vermekteyiz. Ayrıca yetmiş dokuz yaşında bir öğrencimizle yaklaşık üç senelik çalışma neticesinde çok güzel bir noktaya ulaştık. Dolayısıyla her yaşta insana eğitim vermekteyiz.
Müzik alanında hangi enstrümanlar üzerinde eğitim vermektesiniz?
Müzik alanında piyano, gitar, keman, bateri, klarnet, yan flüt, saksafon, cello gibi enstrümanların derslerini vermekteyiz.
Dans alanında hangi tür dansların eğitimini vermektesiniz?
Dans alanlarında Latin dansları, sirtaki, tango, modern dans, bale gibi alanlarda eğitim vermekteyiz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir ilkesiyle yola çıkarak toplumun tüm kesimine sanat faaliyetlerini götürmeyi hedefliyoruz. Bizi tercih eden ve edecek olan herkese teşekkür ederiz.